Evet, hazırsanız başlayalım mı Kerem Bey? Günlerdir bu anı bekliyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet efendim.
Umarım beklediğimize değer.
<laughs> Umarım değecek. Umarım. Birazdan gelir arkadaşım. Hah, geldi. Evet. Başlıyorum. Biletimi aldım ve sizinle bu güzel yolculuğa başladım. Şirkete geldim. Markayı tanıdım. Sizleri tanıdım. Sonra da çalışmaya başladım.
Harika tasarımlar gerçekten.
Tasarımlara geçelim mi artık Kerem Bey?
Ee, geçeceğiz Haldun Bey.
Kerem biraz hızlı olur musun?
<laughs> Tamam. Sonra da markamız adına bir dünya kurdum.
E bu çöp adam bizim markamızı mı temsil ediyor Kerem Bey?
Ee, bu çöp adam beni temsil ediyor Haldun Bey. Sonra aklımın ucundan geçmeyecek bir şey oldu. Kalbim daha önce hiç bu kadar atmamıştı. Kuşların sesini duydum. Çiçekleri hissettim. Hayat artık eskisinden daha renkliydi benim için. Yani kısacası yaşadığımı hissettim. Güneş daha önce hiç bu kadar güzel doğmamıştı. Yıldızlar daha önce hiç bu kadar parlak değildi. Nefes aldığımı hissettim. Yaşadığımı. Yani kısacası bu çöp adam aşık olmuştu. Tek başına yemek yemiyordu. Artık evde tek başına vakit geçiremiyordu. Tek başına keyif aldığı hiçbir şeyden artık keyif almamaya başlamıştı. Ve bu çöp adam bir şeye karar verdi.
Hayatının geri kalanını yalnız geçirmek istemiyordu artık. Hayat arkadaşını, ruh eşini bulmuştu. Ve bu çöp adam evlenmeye karar verdi. Benimle evlenir misin Pınar?